Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tahsin Y T. Bu videoda sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda ne yapacağız? altmış level kan tanrısı vampir, e, kan tanrısı vampir diyorum pardon. Bu videoda sizlerle birlikte altmış level çektiğim bir tane ejderha inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi öncelikle hemen ejderhamızı, kan tanrısı ejderhasını incelemeye başlayalım arkadaşlar. Kendim nihayet altmış level yapabildim bu ejderhayı sonunda. Ee, bu videoda sizlerle birlikte onu altmış level'ını inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bakalım, tamamen güçlü bir şu anda yapıda değil, otuz beş bine elli iki K iki yüz yirmi dört K güçlendir dediğimde buradan e, bir dakika, oh only crap. sekiz yüz ejderha küreleri beni sağlar mısınız? Teklifi kaybet diyeceğim. Ee, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda burada e, terfi ettireceğiz onu bugün. Ve bol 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 arena savaşı yaptığım bir video olacak. Gördüğünüz gibi yavruluğu da çok tatlı aslında böyle. yetmiş level değil şu anda, altmış level ama yetmiş level'da yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar, bakalım. Şimdi hemen direkt e, geçici görevlerimizden savaşlarımıza başlayalım. Ben biraz bir bilgisayarı resetledim. Bu yüzden birazcık daha hani bilgisayar e, kafayı yemişti. Biraz daha resetledim arkadaşlar. O yüzden hani videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim bu arada. Evet, yanlışlıkla kapattım oyunu. Çok saçma bir şey oldu şu an, bir saniye. Kusura bakmayın açıkçası, bazen böyle şeyler oluyor. Mikrofonum bu arada webcam almak için e, çalışmalar başlatıyorum. Hala e, şu anda webcam almaya karar verme, vermiş değilim, hangi webcam alsam gibisinden düşünüyorum arkadaşlar. E, o yüzden şimdilik hemen başlayalım. Şimdi şurada elli beş level bir tane yüksek kefaret vahşet ejderhamız var. Tabii ben şöyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şuradan direkt bir çarpışma takviyesi alacağım. Ve buradan dümdüz direkt böyle bu şekilde girmeyi planlıyorum. Videoyu beğenerekten kanalıma abone olup teşekkür yaparak da teşekkür atarak da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeceğim hemen. Şimdi bekliyoruz. Pişmanlık yok yaptı. Biraz fazla büyük bir saldırıydı. Şöyle yapalım hemen. Efsane bir büyümüzü de yapalım arkadaşlar. yüz otuz sekiz K'lık bir güzel bir kritiğimizi vurduk. iki yüz elli dört K canı var şu anda. Bir dakika, nasıl bu kritiği vuruyor? Hiçbir fikrim yok. Ha, ilkeli vardı değil mi? Ta zaman olunca böyle oluyor tabi. Ee, şöyle yapalım hemen, seni geri çekeceğim. Şunu oynayacağım birazcık. <laughs> Benim full ateş elementli ejderhalar biraz daha böyle level'ları şey oluyor, onu fark ettim dostlar. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız destek olabilir ve üyelerimize de buradan da Oruç'a da çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalımıza üye olan arkadaşlara buradan da çok teşekkürlerimi iletiyorum. Tekrardan onları da bir göstereyim hemen. Ee, şöyle bir göstereyim hemen onları da. Ee, kanalı özelleştirden hemen bir gösterelim katıl arkadaşlarımıza da kontrol paneli. Şöyle yapalım hemen üyelerden, onlara da buradan teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Videoyu beğenerek de bana destek olabilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Kan tanrısı vampir ejderhasını açıkçası şunu söyleyeyim. Güçlendirmek neden güçlendirdim diye soracak çoğu arkadaş. Şimdi ben küre toplama birazcık tembellik yaptığım için hani bu ejderhayı e, şey yapmak daha mantıklı geldi bana. E, daha böyle e, gözü kapalı hani yapılabilir bir ejderhaydı. Hani üç yıldız mesela. Morpheus'u da mesela yarın altmış level yapmayacağım ne malum. Direkt altmış ve yetmiş level, ya ilk altmış level ejderham arkadaşlar benim baktığınız zaman aslında. yüz elli yedi K canlandırma ne abi?
Sen ne yapıyorsun ya? Böyle bir iş mi var ya? Dediğim gibi dostlar, hani birazcık daha böyle e, şey yapmaya uğraşıyordum. elli beş level kefaret kurt inceleme videosu gelmedi zaten. Onu da çekeceğim yakın zamanda. Şimdilik altmış level'dan devam ediyoruz arkadaşlar tabii ki de. Bu ejderha ölmedi. Bu benim biraz sinirlerimi bozdu açıkçası. Şimdi yüksek yaz Yüksek yazgı ejderhasını şöyle yapalım. Ee, saf enerjimizi şöyle vuralım. Biraz varmam gerekiyor sonuçta. Arkadan sesler gelmesin diye. Burada da yüksek yazgı ejderhamız var. Ben bunu hala terfi ettirmeye çalışıyorum. Bunu altmış level yapmamın sebebi zaten çoğu zaman da belliydi arkadaşlar. Ee, şöyle bir e, şey yaptım. Hani nasıl diyeyim ben size? Ee, şöyle bir şey yapayım dedim. Bu ejderhayı böyle daha böyle küre basmak daha kolay. Ee, daha rahat. Hani e, çiftleştirerek elde edilmiyordu. Şey mesela klan sandığından direkt tık tık topladım işte sağdan soldan küreyle. Onunla bununla tamamladım. Hani kan tanesi aldım. Bunların tasarımları neredeyse aynı bu arada. E, direkt öyle aldım arkadaşlar. Hani çok da zorlamadı açıkçası. altmış level bir ejderha normalde yapmak zor. Özellikle vampir, karma gibi ejderhaları toplamak zaten çok zor. İlerleyen zamanlarda tabii vampir ve karma yapabilirsem çok daha rahatlayacağımı söyleyebilirim. Dostlarım. Ee, bu yüzden de altmış level bir tane şurada bir ejderha var gördüğünüz gibi. Onunla onu kapıştıracağım şimdi, merak ediyorum ne kadar güçlendirecek diye. Şimdi benim biliyorsunuz ki ejderhalarım şu anda fazla iyi olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ee, bu yüzden daha rahat ve daha kolaylık kasma durumunda daha rahat böyle ejderhaları s- winlemek için böyle bir yola başvurduğumu söyleyebilirim. Açık konuşmak gerekirse. Ee, bu yüzden hani bu ejderhayı yaptım. Açıkçası çok da sevdiğim bir ejderha. Çünkü direkt böyle size şey gibi anlatmayacağım videoyu. Arkadaşlar bakın oh my god çok güzel ejderha falan demeyeceğim. Direkt hani neden yaptım sebep çünkü kolay yıldızladım. E, bu yüzden de kolay yıldızlanan ejderhaları yıldızlayıp ejder puanımı daha rahat güçlendirmek daha iyi bir tercih oldu benim için. Daha rahat açıkçası onu da söyleyebilirim arkadaşlar. Biraz yorgunum tabi. Enerjim düşük olduğu için hani şey yapıyorum biraz daha böyle enerji biraz daha böyle slowly, yani yavaş. E, bu yüzden de videoyu beğenip unutmayın. Discord sunucumuza, sunucumuza da gelebilirsiniz ve ayrıyetten bana teşekkürler gibi bağış atarak da destek olabilirsiniz. YouTube'da biliyorsunuz yeni özellik geldi. Teşekkürler atarak da Discord ve Instagram hesaplarımda açıklama kısmında bulunmakta, iki hesabımı da takip edebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi video kaç dakika olmuş? Bir dakika, videonun dakikası beş dakika olmuş lan daha. Ulan kardeş. Ulan kardeş, yapacak bir şey yok. Bu arada zaten birazcık daha tabi oturduğum yer konforlu değil. Şu oturduğum oğlum yetmiş yıl kıyamet ne alaka ya? Oo, zorlayacak bu bizi. Tamam, yüz on bir K'dan şöyle yapsak, bunun baş elementi doğaysa şöyle bir kutsal müdahale yapsak yüz on dokuz K kritikten yüz üç K kritik, yarı canı gitti deriz. seksen üç bin vuruyor çünkü yetmiş level. yetmiş level ejderhalar başka bir güçte oluyor gerçekten ya. Şuna baksana.
Şöyle şunu kullansam bu ona üst vurur mu? Vurur. Tamam, sıkıntı yok. Only fuck. Ultimatum vurdu da <laughs> bir bekledim şöyle yüksek hasar vursun diye. Terfi ettirmeye çalışıyorum şu anda. Amacım bunun full maksimum potansiyel gücüne ulaşması arkadaşlar. Onu yaptıktan sonra zaten çok rahat bir şekilde gerisi gelecektir diye düşünüyorum. Fakat <laughs> karşıma çok güçlü insanlar geliyor. Yani bunları yenmem çok zor. yetmiş level, altmış level hero'lardaydı da bilmem neydi de aşırı zorluyorlar ama sorun yok yani. Liglerde hani kazanmasam da olur açıkçası. Açıkçası dedi, blablabla, dilimi kopartayım kardeş. Şimdi videoyu beğenerekten de bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten beğenilerimiz, izlenmelerimiz bu aralar çok düştü. Webcam alacağım, hiç merak etmeyin. Edit konusunda komik montaj planlarım var ve hileleri tekrar deniyorum adlı bir seri yapacağım ama Dragon City bana atıyormuş, bu yüzden çok fazla yapmayı yeltenmeyeceğim o içerikleri. O yüzden biraz sıkıntı yani. Her şeyi görüp banlıyorlar. Hiç acımaları, hiç toleransları yok bu arada, haberiniz olsun. O yüzden çok fazla hile videosu dillendirmemeye çalışıyorum. Ee, ban yemek istemiyorum açıkçası. Bu oyunun içeriğini üretmeyi seviyorum. Çünkü kitlem bundan, ben bundan kazanıyorum. Cart cürt de olayına dönüyoruz. Yine emekçi baba rolüne dönüyoruz. Hani bu yüzden dediğim gibi çok fazla bu içeriklerin hile içerikleri falan çekme taraftarı olmadığımı söyledim zaten. Tamam, şimdi şöyle yapsak mesela, efsane bir büyü tekrar yapsam, ben komple bunların ikisine de hasar vurmak istiyorum desem mesela, bekleyelim şimdi kardeş. Hatta dur, direkt şöyle yapacağım. Ee, yok yok, direkt al bunu. Pişmanlık yok, no remorse saldırısı hemen tık hop kırk dokuz bin. Tertemiz bir saldırı yaptım. yetmiş altı K'dan değil de bunu şöyle efsane bir büyü yapalım direkt. yetmiş dokuz K. Çok iyi. Bu ejderha kolay yıldızlanabildiği için direkt bunu tercih etmem çok daha rahat ve kolay olduğunu da söyleyebilirim dostlar. Gerçekten aşırı kolay çünkü şey oluyor bu ejderha. Yıldızlanıyor. Rahat yani. Evet, ekstra tur. Kader zincirleri. Sıkıntı biraz. yüz sekiz K vurduk. Yüksek kefaretimiz zaten şu an maksimum. Daha fırtınamızı da yapalım. Zamanla hesabım gelişiyor farkındaysanız zaten. İleriye bir şekilde ileri dönük hedeflerle devam ediyoruz her zaman. We all gonna make it bro. Keep moving forward step by step dediğim için ileriye her zaman gidiyorum arkadaşlar. İleri gitmek zorundayız çünkü. Neden gitmeyelim ki? İleri gidersek çok daha iyi olur herkes için. Legendary Spell. Güzel. Legendary Spell, bir daha Legendary Spell. yetmiş altı K çok tertemiz. Şöyle yapalım. Hemen bir pişmanlık yok saldırısıyla direkt hop yüz altmış bir K kritik geldi. yüz altmış bir K kritik de çok rahat bir şekilde aldık. Bu videolar biraz daha on on iki dakika arası olmayı tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi hani şu anda biraz daha yeni etkinlikler, güncellemelerin gelmesini bekliyorum diyecektim ki zaten geldi de. Ee, bu yüzden hemen videoyu atacağım ve e, videoyu attıktan sonra direkt işlensin olsun. Bu arada Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord e, sunucumuz buradadır. Gördüğünüz gibi. Şöyle hemen bir de tekrar remorse, pişmanlık yok yapacağım. Bakın ne kadar vuracak onu merak ediyorum. Buna sıfır vurdu çünkü buz bu.
Ninja yıldızları yaparaktan da tek atabilirim yüz on altı K. Kefaret kurt ejderhası gerçekten güçlü bu arada. İlk aldığım bir pas ejderhasıydı. Gerçekten çok güçlü ejderha hani. Her şeyi geçtim açıkçası, fena değil yani. O şekilde ilerletiyor abi, bir problem yaratmadı bana. Şu an yetmiş iki K'yı vurduk çok güzel bir şekilde. Only crap, that's it man. O zaman sen bana özel saldırı yaptıysan sıra bende. Hep siz mi yapacaksınız anasını satayım biraz da biz. Oha! Bro sakin ol ya. Sen niye şimdi e, şey yaptın ki birden güm diye bir vurdu. Üçü de öldü abi. <laughs> Rank kasmaya çalışıyoruz bro, sakin. Bu çok güçlü. Bu gerçekten bunun bunu yetmiş level yapsam bu çoğu ejderhayı tekler ya. Evet, bunu da tekrardan sonunda bir rank atlattırdık arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde, güzel bir şekilde ilerliyoruz tabii ki de. Ee, efsane bir yapalım yetmiş üç K. Şöyle hemen tekrar bir remorse yapacağım. Bakalım hasarları nasıl dağıtacak diye düşünüyorum. yirmi dört fena vurmadı bu seferki ama diğerlerine çok sağlam vurmuştu bu arada. Sağlam oturtturdu daha doğrusu. Şöyle hemen yetmiş beş K'mızı da yapalım. Şu an bulunduğum nokta biraz rahat değil arkadaşlar. O yüzden video çok çekmek istemiyorum. Bulunduğum sehpa rahat değil. Sehpa diyorum, koltuk rahat değil. En büyük sorunum şu anda konfor ve sırtım aşırı derecede ağrıyor. Bu yüzden hani çok fazla video çekemiyorum. Hani çekemiyorsam da kusura bakmayın. Şimdi bunların savaşlarını yaptık. Video kaç dakika olmuş? on dakika olmuş, tamam. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, subscribe olmayı unutmayın. Instagram, Discord linkleri açıklama kısmında bulunmaktadır. Bana teşekkürlerden de başlatabilirsiniz. Katılan de çok teşekkür ederim. Hepinize kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.